Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli güzel bir yaz tatlısı tarif vermek istiyorum. Böyle sıcak havalarda yapıp yiyebileceğiniz limonlu freş bir tatlı. Güzel bir limonlu sos hazırlayacağız. Bu sosun sayesinde çok lezzetli ve hafif bir tatlımız olacak. İlk önce muhallebisini hazırlıyoruz arkadaşlar. Muhallebisi için üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir su bardağı toz şekeri tenceremize koyalım. Bir tane limonun kabuğunu rendeleyip hemen içine ekleyelim. Muhallebisinde de limon kabuğu kullandığımız için o da çok böyle tam bir limon tadını hissede hissede yiyebileceğimiz bir tatlı olacak. Kuru malzemelerimizi şöyle bir karıştırdıktan sonra yavaş yavaş sütünü ilave ederek pürüzsüz bir kıvam almasını sağlayalım. Geride kalan sütü ekleyip güzelce karıştırıyorum. Sütü ilk aşamada hepsini birden koymazsanız sorun yaşamazsınız. Artık ocağa tencereyi koydum ve sürekli karıştırarak kıvam alıncaya kadar pişiriyorum. Kaynadığında hemen kıvam almaya başlıyor zaten. Kaynamaya başladığında bir yemek kaşığı tereyağı ve bir paket vanilin ekliyorum. beş dakika yağ eriyinceye kadar ocakta tutmanız yeterli. Sürekli karıştırarak devam edip ocağımızın altını kapatalım ve soğumaya bırakalım. Limon sosu için de arkadaşlar bir su bardağı limon suyu ve bir su bardağı normal suyu tavamıza koyalım. iki yemek kaşığı nişasta, beş yemek kaşığı toz şeker. Bunları da üzerine ekleyip pişireceğiz. Şöyle karıştırıyorum ki pürüzsüz bir kıvamı olsun. Nişasta zaten çok çabucak dağılıp eriyor. Çay kaşığının ucu ile de zerdeçal ekliyorum. Bu da çok güzel bir renk verecek. Gıda boyası kullanmadan böyle güzel bir renk vererek güzel bir pelte hazırlıyoruz. Limon peltesi de diyebiliriz buna. Tatlımızı çok hafifletecek, çok böyle freş bir tatlı olmasını sağlayacak.
Tam bir yaz tatlısı. Daha önceden yaz güzeli diye bir tatlı hazırlamıştım. Kek kalıbında hazırlamıştım onu ve vişneli yapmıştım. Çok güzel oldu. Çok beğenilmişti. Bu da limonlu, fakat bunu kupta hazırladığımız için kupta yaz güzeli de diyebiliriz aslında. Gerçekten çok nefis oluyor. Bakın sürekli karıştırarak pişirdim. Kıvamını görüyorsunuz. Kaynamaya başladığında kıvamı oturuyor ve ocağın altını kapatıyorum. Bu arada muhallebimiz gördüğünüz gibi soğudu. Ara ara karıştırdım üzeri kabuk tutmaması için. Ve şimdi içine bir paket sıvı süt kremasını ekliyorum. İçinde hiç kalmasın. Ve şimdi çırpıcı ile güzelce karıştırıyorum. Bir beş dakika çırpmamız yeterli gelecektir. Güzelce krema muhallebiye karışsın ve pürüzsüz güzel bir kıvamı olsun. Kıvamını görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel oldu. Tam istediğimiz kıvam. Şimdi artık e, bisküvilerini de robottan geçiriyorum. Bir buçuk paket böyle kakaolu bisküvi kullandım. Normal kakaolu petibörlerden de kullanabilirsiniz. Benim evde bu olduğu için bunu kullandım. Bir buçuk paketi hemen robottan geçiriyorum. Bisküvilerimiz de bakın un haline geliyor. Bütün malzemelerimiz artık hazır. Şimdi kuplara yerleştirmeye geldi sıra. İlk önce tabanına böyle birer tatlı kaşığı bisküviden yerleştiriyorum. Bir çeşit magnolia aslında, magnolia'ya da benziyor fakat böyle taze meyve ile yapmıyoruz bunu. Birer kepçe muhallebiden koydum. Şimdi üzerine birer e, tatlı kaşığı limonlu sosumuzdan koyuyorum. Bakın böyle kaşık ile hafif kenarlara da gelmesini sağlıyorum. Şimdi üzerine birer kaşık bisküvimden de yerleştirdim. Şimdi tekrar beyaz muhallebimizden ve üzerine tekrar limon sosundan koyuyorum. Bu şekilde tatlımızı tamamlıyoruz. Çok fazla uzun süre beklememize gerek kalmıyor bu tatlıda arkadaşlar. Şöyle bir saat buzdolabında dinlendirmemiz bu tatlıyı yememiz için yeterli.
Şöyle kalan e, beyaz e, muhallebimizden bakın üzerlerine koyuyorum. Ve onun üzerine de ben krem şanti e, çırptım ve krem şanti sıktım böyle hoş bir görüntüsü olması için. Ve birer dilim bakın limon dilimledim ve limon kabuğu serptim. Nane yaprakları koydum. Çok yakıştı. Çok freş, nefis bir tatlı oldu. Görüntüsü de gerçekten çok güzel. Ve bakın altı tane bardakta hazırladım. dört tane de normal bir kaseye koydum. Bayağı bol bol çıkan bir tatlımız oldu. Şimdi şöyle kıvamını da size göstermek istiyorum. Sadece bir saat dinlendi. Bir saat dinlenmesi yeterli geldi. Bakın kat kat nefis bir tatlı, böyle tam yaz günlerine yakışan harika bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen ihmal etmeyin. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın.